Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa'da ve dünyanın dört bir yanında yaşayan vatandaşlarımızdan çok sayıda soru aldığımız bir konu var. Türkiye'ye gittiğimizde nasıl bir süreç bizi bekliyor koronavirüsten dolayı değerli izleyicilerimiz? Uçağa binmeden önce 72 saat öncesinden alınmış ve yapılmış olan bir koronavirüsle ilgili PCR testinin negatif olması gerekiyor. Bu testi yaptırmamanız halinde pek çok havayolu şirketi zaten sizi uçağa almayacak. Velev ki Türkiye'ye gittiniz ve PCR testiniz yok. Böyle olunca da 7 gün karantinada kalmanız gerekiyor. Her halükarda değerli izleyicilerimiz mutlak surette PCR testini yaptırmış olmanız gerekiyor. Türk Hava Yolları bununla ilgili olarak zaten bir açıklama yaptı. 31 Mart tarihine kadar da bunun zorunlu olduğu ifade edildi. 31 Mart'tan sonra da çok büyük bir ihtimalle bu süre yeniden uzatılacak. Bu nedenle Türkiye'ye gidecek olan tüm yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın mutlak surette 72 saat önceden yapılmış ve mutlak surette negatif olan bir testle Türkiye'ye uçabilirler, gidebilirler. Bunun da unutulmamasında fayda var saygıdeğer izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef ve maalesef koronavirüs nedeniyle ekonomik büyük bir sıkıntının içerisine girilmiş vaziyette. Almanya'nın en büyük elektronik şirketlerinden olan MediaMarkt, Saturn ve Obi'nin bulunmuş olduğu pek çok şirket hükümete karşı adeta isyan bayrağını açmış vaziyette. Uğramış oldukları zararların tazmin edilmesi ve kısıtlamaların ortadan kaldırılması için bu büyük şirketler tek tek mahkemeye hükümeti veriyorlar. Bununla ilgili bir son dakika gelişmesi var. MediaMarkt, Saturn ve Obi gibi zincirlerinde bulunduğu birçok işletme kısıtlamalara isyan edip hükümeti mahkemeye verdi. Almanya'da hükümet geçen Kasım ayında aldığı önlemlerde ısrar ederken aralarında MediaMarkt, Saturn gibi elektronik mağaza zincirleriyle inşaat malzemeleri satan ve pek çok moda markasının da bulunduğu yüzlerce şirket aylardır kapalı olan mağazaların açılması için Merkel hükümetine dava açtı. Almanya'nın bir numaralı elektronik perakendesi MediaMarkt, Saturn, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin tüm mağazalarının açılması için Münster Yüksek İdare Mahkemesi'ne acil başvuruda bulundu. Moda zincirleri de bu başvuru yapan kurumlar arasında yer alıyor. Baden-Württemberg, Hessen, Kuzey Ren-Vestfalya, Thüringen, Saksonya'daki mağazaların açılması için bu şirketler mahkemeden olumlu yanıt bekliyor. Öte yandan Almanya'nın yüzlerce perakendecisi de bir araya gelerek bir avukatlık bürosu aracılığıyla kapalı kaldıkları sürede ettikleri zarar için dava açtılar. Açılan bu davalar Almanya'da çeşitli çevreler tarafından hükümete savaş ilanı olarak nitelendirildi. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsten en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de taksi sektörü, taksicilerimiz.
Hamburg'da, Köln'de, Berlin'de, Frankfurt'ta, Nürnberg'de aklınıza gelebilecek hemen hemen her noktada bu sektörde çalışan vatandaşlarımız, evine, çoluk çocuğuna bu sektörden kazanmış olduğu parayla bakan vatandaşlarımız var. Onların bu sıkıntısı koronavirüs döneminde maalesef had safhaya çıkmış vaziyette. Onlarla ilgili bir haberi şimdi sizlerle paylaşacağım. Almanya'da bulunan taksicilerin aslında genel durumunu burada yaşayan vatandaşlarımız, bu sektörde çalışan vatandaşlarımız ifade etmişler, Hürriyet'e konuşmuşlar. Bakalım neler söylemişler. Almanya'da alınan kısıtlama kararları nedeniyle maddi yönden sıkıntıya düşmelerine rağmen gece gündüz hizmet veren binlerce taksiciden bir grup taksici konuşmuş. Mahmut Yorulmaz, İlker Alıravcı, Şahin Fındık, Mehmet Tavus, Nuri Caner Gök ve Tijen Nergis hanımefendi konuşmuş. Bakalım neler söylüyorlar. İlk olarak Tijen Nergis hanımefendi. Aydınlıyım ve 16 senedir kendime ait takside çalışıyorum. Devletin verdiği yardımlardan 2 defa yararlandım. İşveren olarak uzun süre tamir garantisi olmayan taksileri satmak ve yenisini de almak zorundayız. Arabanın yenilenmesi virüsün bitmesini beklemiyor. Virüs devam eder, yardımlar kesilirse gerçekten işimiz çok zor. İşlerimizin kötüye gitmesi ödemelerde zorlanacağımız anlamına geliyor. Bir an önce korona denilen virüsün ortadan kalkmasını ve işlerimizin hızlı şekilde açılmasını bekliyoruz. Ali Can, Tunceliyim, 60 yaşındayım, 9 senedir taksicilik yapıyorum. Koronadan herkes gibi ben de etkilendim ve psikolojik olarak baskı altına girdim. Her müşterime koronalıymış gibi bakmaya başladım. Müşterileri adresine bıraktıktan sonra acaba korona mı oldum diye düşünür hale geldik. Koronadan büyük dertlerimiz de var. Bu zor günlerimizde taksi santrali üstüne düşen görevi yapmıyor. Birçok arkadaşımızın ekonomik olarak gerçekten çok büyük bir sıkıntısı var. Taksi telsizleri yani merkezlerinin ciddi anlamda para kazandığını ama kendilerinin de bu paraları alamadığını ifade ediyorlar değerli izleyicilerimiz. Şunu söylüyor burada bulunan Nürnberg'deki taksici arkadaşlarımız. Mutlak surette bir an önce bize el atılmalı deniliyor. Muharrem Uğurlu bakalım neler demiş. Almanya korona nedeniyle zorda kalmış esnaf ve işverenlere gereken destek, maddi destek veriliyor. Bana da yardım geldi fakat koronavirüs defolup gitmedikçe, piyasa canlanmadıkça gelen yardımlar fazla işe yaramayacaktır. Maddi ve manevi rahatlığa tam olarak kavuşmayacağız diyor. Yine diğer bir taksicimiz İlker Alıravcı. Pazarcıklıyım. Kahramanmaraş Pazarcık. 47 yaşındayım ve 3 senedir taksicilik yapıyorum. Her geçen gün maddi ve manevi büyük bir sıkıntının içerisine giriyoruz. İşlerin çok azalması nedeniyle pek çok taksici arkadaşımız işi bırakıp başka işlere yöneldi. Yarınımızı göremez olduk. Mutlak surette biz bu koronavirüsle mücadelenin daha da sıklaştırılması, ağırlaştırılması gerektiğini ifade ediyoruz diyor Mehmet Tavus. Mehmet Tavus şunu söylüyor.
Aşılamanın daha hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Aksi halde gerçekten çok büyük bir ekonomik sıkıntının içerisine gireceğiz diyor. Nuri Caner Gök, Nürnberg'de 500 üzerinde taksi ve 2000 üzerinde çalışan taksici arkadaşımız var. 48 yaşındayım. Kendim taksi sahibiyim ve 23 senedir bu işi yapıyorum. Devlet yardımlarımı giderlerimize katkı sağlasa da işlerimiz %80 azaldı diyor. Mehmet Bal da aynı şekilde sıkıntılarının giderilmesini istiyor. Binali Serin de bir an önce bu sıkıntının bitmesi için dua ettiklerini ve normal hayata dönmeyi beklediklerini ifade ediyor. Değerli izleyicilerimiz, her yıl milyonlarca insanı ziyaret etmiş olduğu Münih'teki fuarlar maalesef teker teker ertelenmeye devam ediyor. Bununla ilgili hemen bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Pandeminin en fazla etkilendiği sektörlerden biri de bildiğiniz üzere fuarcılık. Münih Fuarı bazı etkinlikleri ikinci kez ertelemek zorunda kaldı. Dünyanın en büyük sergi alanlarından birine sahip olan Rhein Fuar İşletmesi Şubat, Mart ve Nisan aylarında yapılması planlanan fuarları erteledi, Mayıs'a bıraktı. Geçen yıldan bu yılın başlarına alınan transport ve tekstil fuarları ikinci kez ertelenerek Mayıs ayına alındı. Bu yılın Şubat ayında Nisan'a ertelenen turizm ve mücevherat fuarları ise tekrar ertelenerek gelecek yılın Şubat ayına bırakıldı. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef ekonomiyi çok ağır bir şekilde vurmaya devam ediyor. Dünyanın en büyük fuarlarından biri olan Münih Fuarı yılda aralarında çok sayıda Türk şirketinde bulunduğu 50 bin katılımcı ile otomobil sektöründen inşaata, turizmden tekstil üretimine 200 farklı fuara ev sahipliği yapıyor. 3 milyon dolayında da ziyaretçi alıyor. Ancak maalesef koronavirüs tüm sektörler olduğu gibi fuar sektörünü de, bu fuara katılacak olan katılımcıları da çok ağır bir şekilde etkilemeye devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla fuardı vesaireydi, turizm alanındaki bu tarz organizasyonlar bir yıl sonraya kalacak gibi görünüyor. Tabii ki son dakikaya kadar turizm şirketleri, fuar şirketleri bu organizasyonları yapmak istiyorlar. Ancak gelinen noktada görüyoruz ki mevcut şartlar içerisinde Almanya'da bu tarz büyük organizasyonları yapabilmek imkansız. Çünkü alınan tüm tedbirlere rağmen koronavirüs yayılmaya, etkisini göstermeye devam ediyor.